gel, gel. Gel bakayım, gel, gel. Gel lan oğlum. Lan oğlum, Yakup derinleşmiş. Ben size polislik olmayacağınız demedim mi lan? Ha? Abi, bak de onun biri. Bizim çocuklardan birini tartaklamış. Ee? Sonra kız girmiş araya. sallamış mı çabuk da kıza mı tapla? Ne olmuş vallahi bilmiyorum ya. Anladık lan, onu anladık. Niye toz olmamışlar, onu söyle bana. Niye? Abi, kızın yanında deli gibi biri varmış. Tut, dur durmuş kardeş benim, kardeş benim diye sallanıp duruyormuş. Zaten otistik bile abi öyle bir şey diyorlar. Ne ne ne? Benim kardeş benim kardeş diye sallanıp duruyormuş ha? Evet abi A Ayşegül bile abi kardeş benim kardeş benim diyor bıçtık di. Ayşegül değil o Gül Ayşe olmasın <laughs> ha? Gül Ayşe abi Vallahi Gül Ayşe. Gül Ayşe mi lan? Vallahi Gül Ayşe abi nereden bildin? Buldum lan sizi. Buldum. Buldum. Ulan köksüz tayfa buldum lan sizi. Mercan buldum seni Mercan. Buldum lan sizi. Ah. Ablam yapma böyle. Düşürme yüzünü. Gülayşe. Kaldır başını iyi mi? Ne yapayım? Abimle sana isyan mı edeyim? Haksız olsak ederdin zaten. Sanki bilmiyorsun. <gülüyor> <gülüyor> Ama sen yine de başına mi? Çünkü Anam beni hapishaneden yetimhaneye uğurlarken Ne dedi biliyor musun? Başına eğme kızım, eğik başın cellada çok olur dedi. O yüzden sen de eğme. Sen hiç eğmedin mi? Hiç eğmedim. Ne hapishanede, ne yetimhanede. Ne çatalın viranede. herkes gibi bir evim olaydı. Bir ailem olaydı. Hane halkına yerdim elbet. Kocama utanır. Çocuklarıma sataşırdım. Ama olmadı. Kocam çocuklarım olmadı ama... ...kuşlarım oldu benim. Benim köksüz ailem, ateş kuşlarım kanımdan değil canımdan bağlar. Ali, sabit, zıpkın. Küçük bebeğimiz sen. <laughs> Biz birbirimize yeteriz. Biz küllerinden doğan ateş kuşlarıyız. Öyle değil miyiz? Biz küllerinden doğan ateş kuşları değil miyiz? Ha? Doğmak için sevdanızı kül ettiniz ama. olsun. Deydi <laughs> Değdi değil mi Ali? Ne değdi mi? Sen değdi de. İlaç aldıydım. Yaraları mikrop kaparmış bunu içmezsen. مرجع سريع سنة فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خسيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي انشاها اول مره وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الاحمر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما yokun Fesubhanellezi biyedihi ya Rabbi sen okuduğumuz sureleri aşrı şerifleri izzeti dergahında kelamların en güzeli ile kabul eyle Amin Allah'ım sen bahar kulunu yattığı yerde huzurlu eyle kayıp kızımız Lara'yı Sensin değil mi? Buldum değil mi seni Lara? Mercan. Ben gidince bir sahip çıkman lazım. Ne zaman? Sabah. Gülayşe bende. Bir daha o barbar denen herifi görmesin. Merak etme. Sokak çocuklarının yanına da gitmesin. Buradan çıkmasın. çatal bizi bulursa... Ah, çatal bırakma kadını! Çek çek şuradan! Bırak! Hadi onu. annesinin senin öldürdüğünü öğrenir. Daha da fenası. Asıl bollarının kızı olduğunu bildiğimiz halde... ...onu babasına hasret bıraktığımızı da öğrenir. No mismo